Devlet memurlarının devlet dairelerinde sağlanan suyla abdest almalarının hükmü nedir?
Evet. Güzel bir soru ki soruların aslında hepsi güzeldir.
Evet.
Neticede insan ihtiyaç duyduğundan dolayı bunu sual sorma ihtiyacı duymuş ve buna cevap vermek gerekecektir. Biliyorsak, bilmiyorsak öğrenip en azından bunların cevabı bir şekilde onlara ulaştırılmalıdır. Şimdi bir insanın bir yerde çalışması durumunda, ki bu memur da olabilir, bunun akit esnasında konuşulmasa da ihtiyacı olan bir takım şeylerin varlılığı zımnen konuşulmuş gibidir. İşte varsayın bunun tuvalet ihtiyacı gibi veya içme suyu ihtiyacı gibi. İşte ben bunu konuştum veya konuşmadım değil, akit doğrultusunda eğer oraya bir musluk konulmuşsa veya bir su konulmuşsa ben orada kendi şahsi ihtiyacımı giderebilmem gerekir. Tabii bu ifrat ve tefride gitmeksizin. Peki namaz da nedir? Namaz da kişinin tıpkı yemesi içmesi gibi, affedersiniz ihtiyacını görmesi gibi asli ihtiyaçlarındandır.
Evet.
Olmazsa olmaz olan ihtiyaçlarındandır. Bunun için özel bir konuşmaya ihtiyaç yoktur. Dolayısıyla bir Müslümanın çalışmış olduğu yerde kendisine sağlanmış olan o musluktan veya o sudan abdest almasında işte bana bu konuda izin var mı yok mu şeklinde değil. Normalde ben Müslüman olduğumu bunlar biliyor ve Müslümanın namaz kılmasının gerekliliği herkes tarafından malumdur. O yüzden ben israfa kaçmamak kaydıyla, yani normalde bir Müslüman abdeste ne kadar su harcaması gerekiyorsa o kadar su harcaması kaydıyla oradan abdest alması zımnen izin vardır. Hatta zatında karşı tarafın izin vermeme gibi bir durumu da söz konusu değildir zaten. Çünkü anlaşma o doğrultudadır. O yüzden bu kişinin abdest almasında bir mahsur yok. Ama dediğimiz gibi israfa gitmemek kaydıyla. Yani normalde bir Müslüman nasıl, ne kadar bir suyla abdest alabiliyorsa o kadar harcanacak. Hatta şunu söyleyelim. Hanefi kaynaklarından merhum İbn Abidin'in haşiyesinde bir konuya temas edilmekte. Deniyor ki abdest alırken de israf olabilir. Ki bu konuda hadis-i şerif de vardır. Ve israf haramdır, günahtır. Ve kişinin israf etmesi kendi malındaki israfı ile âmeye ait olan yerdeki israfı arasında fark vardır. Kişinin kendi şahsi malındaki israfı bir kul hakkı olarak bir başkasına değil, kendi malı olması hasebiyle sadece israf boyutu itibariyle günaha girmiştir. Bundan dolayı vebal altındadır. Ama âmeye ait olan, özellikle vakfedilen cami şadırvanları gibi veya bahsettiğiniz gibi kamu yerleri gibi bu gibi yerlerdeki israf veya medresede okuyan bir talebenin medrese suyunu, elektriğini israf etmesi gibi Veya ne bileyim bu misalleri çoğaltabiliriz. Bu gibi yerlerdeki israf iki günahı, hem israf günahı artı bir başkasının malını ihtiyaçtan fazla zayi ettiğinden dolayı günahın daha fazla olacağından İbn Abidin merhum bahsetmektedir. O yüzden kamuya ait olan yerlerde daha titiz davranmak gerekir. Daha hassas davranmak gerekir. Kendi malımıza karşı israf yapmamamız gerekli olduğu gibi bunlarda daha rahat değil, daha titiz, daha şiddetli, daha galiz olmak da elzemdir bizim için. Buna da inşallah riayet edelim.